Arzu Hanım ve kızları Elif. Elif daha demin dedi ki yeter biz de biraz oynayalım dedi. <laughs> Ve şimdi sıra size geldi.
Buyursunlar. Sıra bize geldi.
Efendim sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii, Arzu Uzuner. Eee, kırk yıllık, eee, evli, üç çocuk, eee, annesiyim. Eee, en büyük, eee, kızımla beraber geldim. Eee, aynı zamanda kırk yıllık da, eee, hekimim.
Anne başka kızın yok.
Eee, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum. Aile Hekimliği Anabilim Dalı'nda. Emm, keyifli bir, eee, ortamda bulunmak üzere geldim esasen.
Çok güzel yaptınız ama sizin eksik bıraktığınız yere... Elif'ciğim e, biliyorsun o söylemediği yeri programdan önce de konuşmuştuk. kırk yıllık bir...
Ee, annem kırk yıllık profesör değil. Ama kırk yıllık hekim ve sonunda profesör oldu değil mi uzun yıllardır?
Evet, eee, <chuckles> öyle diyebiliriz.
Efendim çok da mütevazı bir insan. Programdan önce dedim ki ne hekim falan. Arzu Hanım böyle işte yapıyoruz falan. Yani Elif dedi ki e, profesör olduğunuzu söyleyebiliriz. Arzu Hanım dedi ki onu ben mi söyleyeyim? Yani efendim
Annem,
Şimdi
vallahi söyleyin çok değerlisiniz.
annem kendiyle övünmekten hiç...
profesör olunca, eee, beklentiyi artırıyor insan, böyle stres yaratıyor.
Ha yok.
<chuckles>
O yaratmasın. Çünkü e, bir kelime yarışması en nihayetinde bazen çok basit kelimeler aklımıza gelmeyebiliyor ama bütün bunların dışında yani onu gerçekten bir kenara ayırarak söylüyorum. Çok değerlisiniz.
Çok teşekkürler.
Ee, size çok ihtiyacımız var hem de bu ülkede. İyi ki varsınız. Başımızın tacısınız.
Teşekkür ederim.
Annem şey, eee, çok başarılı bir hekim olmakla beraber harika da bir annedir aynı zamanda. Her işi de beraberinde becermiştir yani. Ben öveyim bari. Kendisi hiçbir şey
Teşekkür ederim.
E, değil mi birazcık?
söylemiyor.
Evet. E, iki tane de bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
İki tane de o zaman kardeşin var Elif.
Erkek, evet.
Var, evet.
Güzel. Çünkü Elif şey dedi yani e, işte en büyük kızım Elif dedi. Elif de dedi ki e, zaten tek kızım. <laughs> Peki Elif'ciğim e, sana bir so- sorum var. E, ilk başta seni bir tanıyalım. Çok affedersin.
Eee, ismim Elif Uzuner. Denizcilik sektöründe çalışıyorum. Doktor değilim.
<laughs> Ama armatörsünüz mü acaba?
<laughs> Armatörüz, evet.
Güzel, tamam güzel yakaladım.
Armatörüz. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler'den mezunum ben aslında. Sonra hayat başka yerlere getirdi. Demir çelik sektöründe çalıştım uzun yıllar. Eee, profesyonel yöneticiyim, öyle diyelim. Çok sağ ol.
Şimdi benim efendim diğer masalardan da bir ricam var. Elif'in birazcık sakar olduğunu duyduk.
Hımm.
E, kendisi bir gün duyduğum kadarıyla bir...
Sakar.
Sıkı tutun karnı.
O hikaye nasıl oldu Elif ya? O çünkü ben de yapmışlığım var.
Şöyle şimdi bir kere, bir kere şöyle, bu hikayeden bende çok var. Ama yeri biraz kısıtlı bırakmıştınız. O yüzden ben en yakında yaşananı anlattım yani iki ay önce
beş sayfa vermemiş.
Lütfen.
oldu bu. İki ay önce bir davet veriyoruz. Ee, davetin de böyle sekiz kişilik bir ev sahipliğini yaptığımız bir ekip var falan. Ee, neyse ben konuşmamı bitirdim. Herkese hoş geldiniz, beş gittiniz falan dedim. Yanda da bir tane çok temiz bir cam var yani. Yani cam biraz kirli ol- olması gereken bir şey bence.
<laughs>
<laughs> Onu bir kere herkese söyleyeyim.
Yani sizin olduğunuz yerde evet galiba.
Aşk olsun Arzu Hanım.
En azından o cam.
Ama içine giriyorum işte.
Bak Arzu Hanım ahım tutar.
Ama içine giriyorum.
Şurada, şurada düşer bayılırsınız.
Ben
Güzel.
Benden bilmeyin yani.
Aman.
Güzel.
ben de çok güzel ayak burkuyorum.
Neyse.
<chuckles>
Ee, tamam çok teşekkür ederim falan dedim. Güzel de konuştum. Yani hiç tevazu göstermeyeyim o konuda. Sonra döndüm cama yapıştım. Ben e, oradan görünüyor muyum? bir yetmiş sekizim o gün topuklu vardı. Sonra cama yapıştım. Sinek gibi indim aşağıya. <laughs> Sonra hiçbir şey olmamış gibi kalktım. Yani herkes o kadar Gülemedi ki başıma bir şey gelecek acaba diye.
Ya ben de bir kere yapmışlığım var aslında, gülünüyor yani.
Ben de abi cam kırılmadı değil mi ya falan diye. Hani iki gün bu arada başım ağrıdı. Anne sen bu olayı bilmiyordun bu arada çünkü bilsen tomografi falan çektiririm diyecektin, onu söylemedim ben.
Çok üzü üzüntülü bir şey olarak.
Geçmiş olsun.
Ee, evet onu söylememen çok güzel olmuş.
Evet, anne doktor olunca.
E, Elif'ciğim stüdyomuza lütfen dikkat ediyoruz ama senin canın sağ olsun.
Bu biraz fazla oynuyor.
İstediğin yere zarar verebilirsin.
Ben şimdi söyleyeyim size de.
Aman aman. Aman aman.
Evet.
Peki efendim.
Bir...
Harika, pırıl pırıl bir anne ve tabii ki ne olacaktı ki onun yetiştirdiği harika bir evlat.
Estağfurullah.
Harika bir masa. Gördüğünüz gibi çok da eğlenceliler. Ben istiyorum ki şöyle bir başlayalım. Bir hızımızı alalım. Bakalım sonra yarışma bizi nerelere götürecek. Olur mu?
Bakalım bakalım.
Güzel. Hiç panik yapmayalım Arzu Hanım. Olur mu? Çünkü o sizde o heyecanı görüyorum biraz ya bilemezsek. Vallahi hiç gerek yok. Çok eğlenelim yeter. Şimdi Arzu Hanım ve Elif için bu turun ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi bol şanslar. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi T. Süremiz başladı.
Tren.
Kodlayalım.
E, T R E N. Disleksim var benim bu arada.
Tren, T R E N. Ben yardımcı olurum, hiç problem yok.
Tamam.
R var ama nerede?
Eee
Türetelim.
Tank diyebiliriz.
Tabii ki.
Hı hı. T A N K.
Tank diyelim efendim. Süreyi yenilemiş olduk. Çok güzel oldu. O R nerede olabilir?
Eee, R nerede olabilir?
Tart.
Tart.
Kodlayalım.
T A
R T.
R T, T A R T.
R T.
Tart olabilir mi? R'nin yerine bulduk, çok güzel.
Tara, tiri, tir.
Gelir bir kelime.
Tura. Tura.
Ters.
Ha, peki ters, ters.
Hangimizinkini söyleyeceğiz?
T R S.
Tersi deneyelim.
Hı hı.
T E R S.
T R S.
Şöyle kullanmadığımız seslere de bir bakalım. Ters gelsin efendim. Böyle ne olabilir kullanmadığımız sesli harflerden?
Vay.
Bakayım.
Ben de bir bakayım.
T, T, T.
T, T, turu, turu.
A, tur. Tura, tura.
Tura.
Ah, Tura'yı deneyelim ama A'mız da çıkmıştı.
Ah, A var ama evet.
Olsun. Tura olabilir miydi? Olamazdı.
O neymiş?
Olsun.
Turp.
A, tutmuş.
Turp olacaktı efendim.
Ha, evet, bana gelmez anne. Bu zaten senden çıkardı ya.
<laughs>
<laughs> Ya Kemal Bey siz de şimdi yük, beklenti yükselttiniz. Yok o armatör, öbürü profesör falan. Millet bekliyor. Bari doğru düzgün bir şeyler sorun da şey yapalım yani.
Yani turpu beğenmedik mi efendim? Ne soralım?
Beğenmedim.
Peki tamam. Hemen ikinci kelimemiz gelsin. Bu turun ikinci dört harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Bu arada ben de bulamadım. Ama bunu buluruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi gelsin.
Hadi gelsin.
İlk harfimiz İ. Süremiz başladı.
İlik.
Kodlayalım.
Ha, I L I K.
İ, L, I, K değildir efendim. Devam.
İrin. İrin, I R I N.
İrin. Deneyelim efendim. İ, R, I, N. N var. Yeri orası değil.
İnce.
Çok güzel. Kodlayalım.
I N C E, evet.
İnce değilmiş. Ama N'nin yerini bulduk.
Hı hı.
Basit düşünelim. Kullanmadığımız sesli. Ya, buyurun.
İnek. A ama E var.
Ama yok
Olsun olsun olsun.
I N E K.
yeri.
İ, N, E, K. İnek olabilir mi? Maalesef değil. Son hakkımızdır. İyi düşünelim.
Rezalet hadi ya.
İnat. İnat, I N A T.
İnat olabilir mi efendim? I N A T. Neden olmasın?
Aferin kız Arzu. Aferin. Gel. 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 Ailenin namusunu kurtardı.
Arzu Hanım bir şey söyleyeceğim. E, inat kelimesini acaba bulurken e, yani Elif inat bir insan mıdır? Oradan bir şey aldık mı yoksa var mıdır efendim ufak bir inatçılığı?
Eee, bizim ailenin genel özelliklerinden.
Genel bir inatçı.
<chuckles>
Ya ne, ben aşırı inatçı bir insanım yani.
<laughs> Çok güzel.
Evet. <chuckles>
Ama inat cevabı kasamıza beş yüz lirayı koydu. Hemen üçüncü dört harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin.
Anne yürü. Bilmemiz lazım.
Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar, hadi yaparız. Kelimemizin ilk harfi H ve süremiz başladı.
Hata.
Hata, H A T A olabilir mi? Neden olmasın efendim?
A! Bravo.
Şuraya doğru alkışlar mısınız ya?
Çok özür dilerim Elif'ciğim, iki yüz ellisini de ben kodladım. En azından <laughs> öyle bir... <laughs> Burada yani şanslarımızı birleştirdik.
O formu veriyoruz ya.
Eee, biz de kodlamanızı istiyoruz bizimle birlikte.
Ama efendim vallahi bu
Vallahi disleksim var ya.
Ya disleksi dedi, şu dedi, bu dedi, kodlattı, ben anlamadım.
Yani disleksi falan filan ama biz de istiyoruz.
öyle dedik, böyle dedik.
İnanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey ya.
Ama bu da can, bu çocuk da ne yapsın artık? Bu yarışma için Elif'e yardımcı olacağım.
Ya, çocuk herkese yeter bence.
Şöyle yapın, şöyle yapın. Şöyle yapalım mı?
Herkese yardım eder.
Herkese ufak tefek yapacağım, tamam.
Şöyle yapalım.
Buyurun.
Ben kelimeyi söyleyeyim, sonra siz bana kodlamam gerektiğini hatırlatın. Olur mu? Öyle yapalım mı? Okey mi bu?
Olur tabii ki.
Ya, şakaydı canım.
Şakaydı.
Evet.
Bugünün sonu nereye gidecek bilmiyorum ama ben istiyorum ki puzzle kelimemiz de gelsin. Onu da bir aynı şekilde yapalım. Şu kasayı iyice büyütelim. Olur mu?
Haydi bakalım.
Hadi.
Hadi dedi Elif. O zaman şimdi Arzu Hanım ve Elif için puzzle kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ipucu sorumuz nasılmış? Buyursunlar. İpucu sorumuz şöyle. İşlemeyen demirin başına gelen olay. İlk harfimiz gelsin. Butonumuz aktif.
Paslanma.
Paslanmak olabilir mi?
Paslanmak.
Neden olmasın efendim?
Ya güzel. Aferin. Hocam. Hocam. Bravo.
Paslanmak neden olmasın? Paslanmak cevabıyla bin dokuz yüz elli liraya taşıdık.